Herkese vesvese veren, kalplere fısıldayan şeytanın bir zamanlar Allah'a en çok ibadet edenlerden biri olduğunu biliyor muydunuz? Onun adı Azazil'di. Peki nasıl oldu da bu hale düştü? Hazırsanız başlıyoruz. Anlatıldığına göre İblis bir gün Musa aleyhisselama geldi ve şöyle dedi. Allah'ın kendisi için elçi olarak seçtiği ve kendisiyle konuştuğu kimse sen misin? Evet benim. Fakat sen kimsin ve ne istiyorsun? Ey Musa, Rabbine de ki, senin yarattıklarından biri sana tevbe etmek istiyor. Allah Teala Musa ya şöyle vahyetti. Ey Musa! Ben senin bu dileğini kabul ettim. Fakat ona Adem aleyhisselamın kabrine secde etmesini emret. Eğer secde ederse tevbesini kabul ederim ve günahını bağışlarım. Musa aleyhisselam durumu bildirince İblis kibre kapıldı ve şöyle dedi. Ben cennette Adem'in dirisine secde etmedim. Şimdi onun ölüsüne neden secde edeyim? Rivayete göre cehennemde iblisin azabı arttırılır. Kendisine Allah'ın azabını nasıl buldun diye sorulur. Olabileceğin en ağırıl diye karşılık verir. Denilir ki, Adem şu anda cennet bahçelerindedir. Ona secde et ve özür dile de bağışlanasın. Fakat iblis bunu kabul etmekten yüz çevirir. Bunun üzerine cehennemdeki azabı diğer azap görenlerden yetmiş bin kat daha arttırılır. Rivayet edildiğine göre Allah Teala her yüz bin senede bir iblis cehennemden ve Adem aleyhisselam'ı cennetten çıkarır. Adem aleyhisselama secde etmesini emreder. Fakat o yüz çevirir. Sonra iblisi tekrar cehenneme gönderir. Din kardeşlerim, eğer iblisten kurtulmak istiyorsanız Allah'ın dinine sarılınız ve onun şerrinden Yüce Mevla'ya sığınınız. Çünkü kıyamet günü ateşten bir kürsü konulur ve üzerine lanetlenmiş olan iblis oturur. Bütün şeytanlar ve kafirler onun etrafına toplanırlar. Sesi anıran merkep sesi gibidir, şöyle der. Ey cehennemlikler! Allah'ın size vaat ettiklerini bugün nasıl buldunuz? Hepsi gerçekmiş.
Bugün benim merhametten ümit kestiğim gündür. Cenab-ı Hak meleklere ateşten topuzlarla onları dövmelerini emreder. Ebediyen çıkarılma emri duymaksızın kırk sene burada kalıp azap çekerler. Bu duruma düşmekten Allah'a sığınırız. Yine anlatıldığına göre İblis kıyamet günü getirilir ve ateşten bir kürsü üzerine oturması emredilir. Boynunda lanet halkası vardır. Allah Celle Celaluhu onu çekip cehenneme atmaları için zebanilere emir verir. Onu cehenneme atmak için zebaniler asılırlar. Fakat buna güçleri yetmez. Sonra Allah Celle Celaluhu Cebrail aleyhisselam a seksen bin melekle birlikte emir verir. Onlar da güç yetiremez. Daha sonra İsrafil ve Azrail ile birlikte ve her birine seksen bin melek yardım ederek atmaları emredilir. Onlar da atamazlar. Bunun üzerine Allah Teala Celle Celaluhu şöyle buyurur. Onun boynunda lanet halkası varken, yaratmış olduğum bütün meleklerin birkaç katı bir araya gelseler bile onu cehenneme taşıyamazlar. Rivayet edildiğine göre İblis'in ismi dünya semasında Abid, ikinci kat semada Zahid, üçüncü kat semada Arif, dördüncü kat semada Veli, beşinci kat semada Taki, altıncı kat semada Hazin, yedinci kat semada Azazil ve Levh-i Mahfuz'da İblis olarak yazılıydı. Fakat başına geleceklerden habersiz idi. Allah Teala onun Adem aleyhisselama secde etmesini emretti. Şöyle karşılık verdi. Ben ondan daha hayırlı olduğum halde onu bana üstün mü tutuyorsun? Beni ateşten yarattın. O ise çamurdan yaratıldı. Allah Teala Celle Celaluhu ben dilediğimi yaparım buyurdu. İblis kendisini üstün gördü. Bütün melekler emredildikleri secdeyi yaparlarken o burun kıvırdı ve kibre kapılarak Adem aleyhisselama arkasını döndü, ayakta bekledi. Melekler başlarını kaldırıp da onun secde etmediğini gördüklerinde, kendileri secde ettikleri için ikinci defa şükür secdesi yaptılar. İblis ise onlardan yüz çevirmiş olarak onlara uyma niyeti göstermeden ve secde etmediği için pişmanlık duymadan onlara bakıyordu. Atlıların ve yayalarınla onları yaygaraya boğ.
Mallarına ve evlatlarına ortak ol, kendilerine vaatlerde bulun. Yani atlı ve yaya yardakçılarınla yardımlaşarak üzerlerine git. Haram yollardan kazanıp haram yerlere harcamalarını sağlayarak mallarına ortak ol. Yine zina gibi haram yollardan veya hayızlı iken cinsel ilişkiye girmek suretiyle günah yollardan çocuk peydahlamalarını sağla. Bu çocuklara putperestlik ve sapıklığı hortlatan isimler vermelerine yardımcı. Batıl dinlere, aşağılık mesleklere ve çirkin fiillere yönlendirmek suretiyle saptırmaya çalışarak çocuklarına ortak ol. Yine onlara boş vaatlerde bulun. Mesela sahte ilahların şefaatleri olacağını söyle. Babalarının iyiliklerinden ve iyi hallerinden yararlanacaklarını söyleyerek buna güvenmelerini sağla. Uzun emel sahibi olmalarını ve tevbeyi ertelemelerini öğütle. Cenab-ı Hakk'ın bütün bu tavsiyeleri şu ayeti kerimede olduğu gibi tehdit yoluyla gerçekleşmiştir. Ayetlerimiz hakkında doğruluktan ayrılıp eğriliğe sapanlar bize gizli kalmaz. O halde ateşin içine atılan mı daha iyidir? Yoksa kıyamet günü güvenle gelen mi? Dilediğinizi yapın. Kuşkusuz O yaptıklarınızı görmektedir. Bunun üzerine Adem aleyhisselam şöyle dedi. Ya Rabbi, onu benim evlatlarıma musallat ettin. Senin yardımın olmazsa onlar iblise karşı kendilerini savunamazlar. Senin soyundan gelen her çocuğun başına bir koruyucu melek veriyorum. Daha ver. Yaptıkları bir iyiliğe karşılık on kat sevap vereceğim. Daha ver. Canları tenlerinde bulundukça tevbelerini kabul edeceğim. Daha ver. Üzerinde fazla durmadan işledikleri günahları affedeceğim. Bunlarla yetiniyorum. Bunun üzerine iblis tekrar der. Ya Rabbi, Adem'in neslinden peygamberler yarattın ve onlara kitaplar indirdin. Peki benim peygamberlerim kimlerdir? Kahinler. Peki kitaplarım nedir? Dövmeler. Benim hadisim, kendime ait sözlerim nedir? Yalan. Kur'an'ım nedir? Şiir. Müezzinim nedir? Çalgı aletleri. Mescidim nedir? Çarşı ve pazarlar. Evim neresidir? Hamamlar. Yemeğim nedir? Besmelesiz kesilen ve yenen şeyler. İçeceğim nedir? Sarhoşluk veren şeyler. Tuzaklarım nedir? Kadınlar. Bunun üzerine Allah Teala onun yakışıklı vücudunu değiştirdi ve onu bir domuza çevirdi. Başı deve başına, göğsü büyük deve hörgücüne, yüzü ikisi arasında maymun yüzüne döndürüldü. Gözleri yüzü boyunca uzanan öküz dudağı halini aldı. Köpek dişleri domuzların dişleri gibi dışarı çıktı. İki yarık haline geldi. Burun delikleri hacamat çanağı gibi açıldı.
Dudaklar sakalında sadece yedi kil kaldı. Onu cennetten kovdu, hatta semadan ve yeryüzünden de kovarak adalara sürdü. Yeryüzüne ancak gizlice gelebilir, kıyamete kadar onu lanetledi. Çünkü o kafirlerden oldu. Yakışıklı bir vücuda sahip, dört kanadı olan, çok fazla ilmi bulunan, çokça ibadet etmiş meleklerin tavusu ve en büyüğü mukarreb meleklerin efendisi ve daha pek çok özellikleri bulunan iblisin başına nelerin geldiğine şöyle bir bakın. Sahip olduğu bu özelliklerin hiçbiri kendisini kurtaramadı. Şüphesiz bunda akıl sahipleri için öğüt vardır. Rivayet edilir ki, İblisin başına musibet gelince Cebrail aleyhisselam ile Mikail aleyhisselam ağlar. Cenab-ı Hak onlara sizi ağlatan nedir diye sorar. Ey Rabbimiz, İblisin başına gelen musibetin bizim de başımıza gelmeyeceğinden emin değiliz derler. Allah Teala da işte böyle olun, başınıza tarafından gelebilecek musibetlerden kendinizi güvende görmeyin buyurur. İblis başına gelen bu musibet üzerine şöyle dedi. Ya Rabbi, beni Adem aleyhisselam yüzünden cennetten çıkardın. Halbuki ben senin yardımın olmazsa kendi başıma ona musallat olamam, intikamımı alamam. Onun evlatları üzerine musallat olmana izin veriyorum. Çünkü peygamberler benim korumam altındadır. Daha ver. Adem'in neslinden doğan her çocuğa karşılık senin soyun iki kat artacak. Daha ver. Onun soyundan gelenlerin gönülleri senin meskenindir. Kanlarının dolaştığı damarlarında dolaşabilirsin. Daha ver.